Herkese merhabalar, sevgiler, selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 29 Temmuz-4 Ağustos haftasını inceleyeceğiz. Artık bu haftayla birlikte Ağustos ayına da giriş yapmış olacağız. 29 Temmuz Pazartesi günü Şiron artık resmen retrosuna başlayacak. Geri hareketiyle birlikte şifalanma etkileri de başlayacak. Geçmişte kaçırdığımız, yara aldığımız ve şifa beklediğimiz konularda tekrar yüzleşmeler yaşayacağız. Bu hafta içerisinde yine 2 Ağustos'ta Merkür gerilemek üzere duraklamaya geçecek. 4 Ağustos'ta da Aslan Burcu'nun 12 derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Tüm bu göksel etkiler burcunuza nasıl yansıyacak, sizler üzerinde nasıl etkileri olacak, bunları tek tek detaylı bir şekilde paylaşmaya çalışacağım. Evet, bu hafta gerçekleşecek gezegen hareketliliğinin detaylarına hemen geçelim.
29 Temmuz'da da Şiron retroya başlayacak. Şiron yara aldığımız, bedenen değil ruhen yara aldığımız, incindiğimiz, bir daha yaşamak istemeyeceğimiz hayatımızdaki konuları ifade eder. Burada yaralı şifacı deriz. Aynı konulardan şifa da bekleriz, şifalanmak da isteriz. Şiron'un retroya başlamasıyla geçmişe dönük nerelerde hatalar yapıldı, nerelerde incindik, buna değdi mi, değmedi mi, ilahi adalet tecelli etti mi, karşı taraf anladı mı, özür diledi mi, tüm bunlar tekrar tekrar belki karşımıza çıkacak, bizi şifalandıracak, iyi hissettirecek, yara aldığımız noktalardan şifalanacağımız güzel enerjileri yakalamaya başlayacağız demektir. 4 Ağustos'ta Aslan Burcu'nun 12 derecesinde yeni ay gerçekleşecek. Yeni aylar, yeni adımlar, yeni başlangıçlar, yeni hedefler, yeni kapıları aralamakla ifadelendirilir. Peki yeni ay Aslan Burcu'ndaysa siz sevgili Yay burçlarının da demek ki 9. ev alanlarında yeni bir başlangıç görünüyor demektir. Burada 9. ev alanları hareketli, bayağı yoğun geçecek. Yurt dışı konusu, yabancılar, uzak çevreler, kardeş, kuzen, akrabalarla yoğun bir etki başlayacak. Yeni bir adım atılabilir. Burada aslan olmasıyla da tabii ki güç, irade sizde. Belki küslükler varsa sizin ayağınıza gelecekler, özür dileyecek olabilirler yakın çevreniz veya uzaklara gitmek, yabancı bir kültürden insanlarla tanışmak, yaşamın sırlarını anlamaya başlamak, yolculuklar, seyahatler etmeyle ilgili etki başlayabilir. Hukuki davalar varsa bunlarla ilgili olumlu sonuçlar alınabilir. Sosyal medya, basın, yayınla ilgili bir işiniz, internetle ilgili bir işiniz varsa buralarda yeni bir adım atmak, güçlü bir adım atmak, öncü olmak, başlatan olmak gibi etkiler gelebilir.
Evet, bu haftaki etkiler bu şekildeydi.
Eğer videoyu beğendiyseniz ve kanalıma ve bana destek olmak isterseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca danışmanlık almak ve doğum haritanızın analizini yaptırmak, hayatınız ile ilgili tüm detayları haritanız üzerinden öğrenmek ve doğru bir yol haritasıyla ilerlemek isterseniz bana ekrandaki telefon ile WhatsApp hattımdan veya Instagram'dan DM'den kolaylıkla ulaşıp bilgi alabilir, randevu oluşturabilirsiniz. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.